Sil onları. Daha mutfağı da sileceğim.
Arkadaşlar bırakın işleri de gelin buraya. Arsen sen de gel.
Tabakları kuruluyordu çocuk.
Tosbağadan garson yapsaydık daha iyiydi.
İşini yapıyor adam Aksak.
Asıl şimdi iş konuşacağız.
Ha. O zaman ben eksikleri söyleyeyim. Soğan yarım çuval kalmış, sebze bitti. Bir de tüp gaz çok az aldım.
Bırak şimdi soğanı Yakup.
E sen iş konuşacağız demedin mi?
Ya siz ne kadar meraklı çıktınız bu tencereye tavaya ya? İş diyorum iş. Bizim işimiz ne?
Hırsızlık.
Eh, gene çocuktan al haberi.
O zaman garajı niye kapattık?
Garajı kapattık, arabalarla alakamız kalmadı. Bitti araba işi. Şimdi başka iş yapacağız. İş yerlerine, kasalarla.
Kasa mı soyacağız?
Ya nasıl yüzü güldü bak kasa lafını duyunca. Kasacı bu ya.
<laughs> Ben de düşünüyordum ha. Yani bu getir götür işi ne kadar devam edecek diye daha. Yok tabak taşı, yok hamsi pişir, yerleri sil süpür, bulaşık yıka. Peki bir şey soracağım Aksak. Bütün ekip olacak mı bu işin içinde?
Bütün ekip niye? Niye olmasın bütün ekip? Jilet mesela. Bu siparişleri götürdüğü yerlerde sağa solu girişleri çıkışları kontrol edecek.
En kritik görev abi.
Stratejik.
Peki Mavi? Ya biliyorum kızacaksın ama ben en baştan söyleyeyim Aksak. Mavi varsa bu işin içinde ben yokum abi. Çünkü ben hala güvenmiyorum ona.
Mavi yok. Ama sen istemediğin için değil, ben istemediğim için yok. Anladın mı? O bu işlere, o bu işlere bulaşmayacak. O Masumlar Karadeniz lokantasının temiz yüzü olacak. O bu işlere bulaşmayacak ve bu işlerden haberi olmayacak. Anlaşıldı mı?